Bugün FC 25'e yeni gelen güncelleme yani canlı puan durumunu inceleyeceğiz. Ve şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ekranda bir hafta öncesinden, bir iki hafta öncesinden başlıyor sanırım. Şu an Bayern Münih 26 puanlı birinci mesela Almanya Ligi'nde. İtalya Ligi, İspanya, İngiltere, Fransa var. 5 büyük lig var. Böyle Fransa Ligi'ni görüyorsunuz. İngiltere Ligi'ni görüyorsunuz. Liverpool mesela ikinciye 5 puan fark atmış. Sıradaki maçları da yazıyor burada. Mesela kupalar. Dur, Bournemouth'tan mesela çıkalım. Şurada kime gelelim? Liverpool'a gelelim mesela. Kupalara geldiğimizde Carabao Cup'ta çeyrek final oynayacak. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'le oynayacak sıradaki maçını mesela. Ama benim bu videoda şöyle bir amacım olacak. Barcelona'yı seçeceğiz. Barcelona harika bir başlangıç yapmıştı. Hansi Flick yönetiminde Rafinha, Yamal, Lewandowski üçlüsü fena bir üçlüye dönmüştü. Ve ben de Barcelona ile canlı puan durumu 11 Kasım'dan devam ederek bir sezonda sezon sonuna kadar giderek hem ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağım. Şöyle Barcelona'yı seçelim. Bizim Süper Lig'de olsa burada iyi olurmuş ama maalesef yok. Önümüzdeki zamanlarda gelir mi bilmiyorum. Şimdi Hansi Flick'i seçtik. Böyle ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Oo, şu alttan falan maçlar gözüküyor. Real Madrid 4-0 yenmiş. Sevilla yenilmiş Leganes'e 1-0. Ve şöyle başladık. İki sakat oyuncuyla başlıyoruz. Yamal, Lewandowski. Sakatmış bu adamlar be. Dur. Bir bakalım onların neyi varmış ya. Oo, burada kim kaç gol attı, ne yaptı bak onları bile yazıyor. Lewandowski 2 hafta sakat. Yamal ayak bileğinden 3 hafta sakat. Ferran Torres de sakat. Oğlum bu Barcelona sakatlıklarla. Ter Stegen doğru, o da sakat. 8 hafta diyor ama onun için. Szczesny. Szczesny var ama Iñaki Peña kaleyi vermedi Szczesny'ye. Şimdi normalde bu şekilde oynuyorlar. Casado defansif orta sahaymış. Abi Casado sen bir dakika dur. Şunu 4-3 ofansif yapalım biz. Şuradan hemen bir 4-3-3 atak yaptık mı? Şimdi Yamal'ı buraya atalım. Rafinha sol kanatta oynuyor gerçekte biliyorsunuz. Casado merkez orta sahada ama De Jong, Gavi, Fermin Lopez bu üç adam bu adamı keser diye düşünüyorum. Stoper'de de umarım Cubarsi kesilmez. Balde var, kalede Peña, bu şekilde kalacağız. Gerçek hayatta da bu şekilde oynuyorlar. Abi oho, yedeklere bak. Christensen, Ter Stegen bunları biliyoruz. Ford, Bernal, Araujo. Abi şu sakatlara bak, dur bunları hemen bir kadrodan çıkartalım ya. Abi Barcelona cidden sıkıntılı dönemler geçiriyormuş. Tabi bu adamları çıkarmıyoruz. Aslında simüleye vereceğimiz için devre arasına kadar çıkarmaya çok gerek yok. Gerçi ben bunları rezerve de koysam oyunu kim oynatacaksa onu oynatır sonuçta. Taktikte de tiki takayı mı seçsek? Ama şu anda tiki taka oynamıyor bu takım. Gegenpress oynuyor diye düşünüyorum. Geçiş hücumuna önem veren bir taktik var Barcelona'da. Öyle bir anlayış var. Hemen şöyle antrenörlerimizi de tutalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ne zaman atacağımı bilmiyorum. Bir gün sonra da olabilir. Bursaspor kariyeri atmıştım. O kariyer maalesef destek almadı. Onu öyle söyleyeyim. Yani destek almadı. Beklediğim desteği alamadım yani o kariyerden. O yüzden o kariyere devam etmeyi düşünmüyorum. Bunu da bu videoda söylemiş olayım. Şöyle antrenörleri tutarken. Şöyle orta sahaya 3 yıldız varsa varmış. Varsa diyecektim, tam varmış.
Şuradan 4 yıldızlık alalım. Dengeli oldu ya bu şekilde. Herkes oha çok iyi artı alıyorlar. Lewandowski 93 rating oynuyor mesela. Çok güzel. Herkes Gegenpress'te okey. Şu taktikleri çok dokunmayı düşünmüyorum. Bunu dokununca Gegenpress taktiğini özele atıyor. Bozuyoruz yani Gegenpress'i. Şöyle bir bütün oyunculara gelişim planını vereyim ben. Kalecilere kaleci, beklere de kanat beki verelim. Stoperlerin hepsine defans oyuncusu diyeyim ya. Pau Cubarsí defans oyuncusu oynuyor mu? Bir ona bir bakalım. Bakalım. Oynuyormuş. Kanat beki, beklere kanat beki diyeceğiz. Defansif orta sahaları merkez orta sahaya çevireceğiz de gerek yok buna ya. Casado'yu çevirelim ama merkez orta sahaya. Tutucu. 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 Bir dakika, bu adama ne diyelim? Sana oyun kurucu diyelim ya Gavi. Pedri'ye de oyun kurucu diyelim. Pedri zaten oyun kurucuymuş. Tamam, buna kanat diyelim o zaman. Olmo gölge santrafor. Fati gölge santrafor. Torre gölge santrafor. Torres iç forvet. Kanatların hepsine iç forvet diyeceğiz. Yamal iç forvet. Lewandowski de öncü forvet. Aa, bir tane artı sonra sahte forvet, 2 artı var adamın, oha. Pau Victor'a da öncü forvet diyelim. Tamamdır bu şekilde. Şimdi devre arasına kadar gideceğim. Belki transfer yaparız. Takımın haline bakacağız. Şu anda mesela ligde puan durumu bu şekilde. Gol krallığı bu şekilde. Abi Lewandowski Vinicius'a fark atmış. Arkadaşlar bu arada bu şekilde canlı puan durumu şeklinde başka rebuild yapmamı istediğiniz takımlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi biz Kasım ayındayız. Hemen bir Ocak 1'e gidelim. İlk maç Celta Vigo. Ligde 1-0 yendik bunları. Sonraki maç Brest'le Şampiyonlar Ligi maçıymış. Ve Brest'i de 3-1 yendi Barcelona. İyi gidiyoruz. Ligde bir Las Palmas maçı var. Onu da 4-1 yenmişiz. Gayet güzel olmuş. Maçın adamını gösterecek mi bize? Göstermedi. Gösterdi şimdi. Pedri olmuş maçın adamı ve Mallorca'ya karşı deplasmandayız. Onu da 2-0 yeniyoruz. Maçın adamı yine Pedri olmuş. Barcelona maç kaybetmiyor ya. Mesela Betis'e karşı kaybedecek miyiz? Yok, kaybetmiyoruz da Pedri abi adam 3 maç üst üste maçın adamı oldu. Oo, Dortmund'a karşı bir Şampiyonlar Ligi maçı 1-1 berabere kaldık. Fena değil. Real Madrid bu adamları 5 gelmişti Nuri hocamın takımına. Şimdi lig maçı var. Leganes'e karşı onu da 4-2 yendik. Atletico Madrid'e karşı büyük bir maç oynayacağız şimdi. Bu maçı kazanamadık. Yapma be. Önce Şampiyonlar Ligi, şimdi de ligde birer puan aldık iki maçtan da bir golle. Ve Süper Kupa Bilbao'yu yeniyor muyuz? 3-0 yendik. Acımadık Bilbao'ya. Oo, bir Real Barça El Clasico maçı. Süper Kupa finali sanırım. Ve <laughs> birindeymiş. Maç oynanmadı, dur. Tamam, bu maça geleceğiz. Şimdi bir istatistiklere bir bakalım ya bir daha. Kim ne yapmış, kaç gol atmış. Lewandowski mesela 23 gol yükselmiş. Rafinha var. Pedri bayağı gol atmış. Yamal 6 gol 8 asiste kalmış. Çok oynamamış sanki.
Aa, düşündüğüm şey mi? Yamal kesiliyor mu acaba? Bu adamı sol kanat yapalım ya Rafinha'ya. Gerçek hayatta zaten sol kanat oynuyor. Casado'yu merkez orta saha yaptık. 70 reytinge yükselmiş. Burada bu adamı iki yönlü olarak çalıştıralım. Marc Casado 15 maç oynamış, 5 asist yapmış. Şimdi bir lige bakalım. Devre arasına kadar ligde ne yapmışız? Simüleye başladığımızda 33 puanımız vardı. 39 puan. Oha, 49 puandaymışız. Real Madrid'de 10 puan fark atmışız. Lig bizde abi, sıkıntı yok. Şampiyonlar Ligi'ne bakmayalım. Onda daha 2 maç var. Şimdi bir kadroya bakalım. Transfer yapsak mı ya? Stoperler aslında o Cubarsi kesiliyor sanırım. Ben normal bu şekilde ellemeyeceğim. Dokunmayacağım, bu şekilde kalacak. Mesela Arao'ya yedeğe atacağım. Yani transfere gerek yok ya. Biz transfer yapmayalım. Şampiyonlar Ligi maçlarımızı oynayalım. Şöyle o zaman 1 Şubat'a kadar gidelim ya. Süper Kupa maçına bakalım, kazanıyor muyuz? Yapma be. İlk kupayı yenildik Real Madrid'e karşı El Clasico'da 2-0'lık bir skorla. Copa de España başlamış. Girona'yı 3-2 yendik. Maçın adamı Lewandowski. Getafe'ye karşı bir maçtı. O ertelenmiş sanırım. Yine Copa de España maçı. Real Betis'i yenebiliyor muyuz? 3-0 yendik. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün Benfica'sına karşı maç yapacağız. 1-0 yendik Orkun. Son Şampiyonlar Ligi maçı Atalanta'ya karşı, onu da 1-1 beraberlikle tamamladık. Ve Şampiyonlar Ligi'nde bakalım playoff'lara mı kaldık yoksa ilk 8'de çıkabildik mi? Hemen şöyle gelelim. İkinci tamamlamışız. Oo, birinci Sporting. 19 puanla, ilginç. Gerçi ilginç değil, adamlar iyi oynuyor. Liverpool 3. Leverkusen 4. Manchester City 5. Inter 6, Real 7 ve Shakhtar, oha Shakhtar Donetsk. Onlar 8. olmuş. Diğer takımları bu şekilde görüyorsunuz. Büyük takımlar arasından ilk 24'e giremeyen bir takım var mı? Yani Leipzig'i sayabiliriz bu takımlar arasından. Şöyle bir ay ilerleyelim Mart ayına kadar. Son 16 turundaki rakibimizi öğrenelim. Ve son 16'daki rakibimiz Bayern Münih olmuş. Lig aşamasında gerçekte Bayern Münih'i 4-1 yenmişti sanırım. 4-1 miydi? Yenmişti işte Bayern Münih'i Barcelona. Burada da şimdi rakip Bayern Münih olmuş. Monaco Leverkusen eşleşmesi var. Arsenal Shakhtar'la, Atletico Madrid Manchester City. Diğer eşleşmeleri de görüyorsunuz. Burada Arda Kenan eşleşmesi var. Bakalım kim galip gelecek. Şimdi şöyle bir Barcelona'nın kadrosuna bakalım. Barcelona <laughs> diyorum ya, Bayern Münih'in. Son maçlarını yenilmişler. Kalede Neuer var. Stoper'de dünyanın en iyi stoperi var. Kim Min-jae bu arada biliyorsunuz. Gegenpress oynuyorlar. Kim Min-jae dünyanın en iyi stoperi dememin sebebi aktif olarak bir istatistikte en iyisiydi. Defans oyuncular için çok önemli bir istatistikte. Bilenler vardır zaten. Genelde biliyorsunuzdur hatta çoğu kişi. İlk maçı deplasmanda oynuyoruz. Simüle ettik. 2-1 yenildik. Rafinha atmış bizden golü. Onlardan da Coman ve Musiala. Camp Nou'da bu maçı halledeceğiz. Rövanşı alacağız diye düşünüyorum. Hemen ayın 11'ine gidelim şöyle. O maç öncesinde ve Osasuna'ya karşı 4-1-1 berabere kalmış. Önceki maçı göstermiş sanırım. Bir an korktum, ne 4-2'si falan diyecektim. Tekrardan bakalım bu adamların kadrosuna.
Değişiklik yok. Varmış aslında, neyse. El Libertador'da yenebilecek miyiz bu adamları? Ondan öncesinde şöyle bir taktik verelim artık değil mi? Rol verelim ya. Bu adama dokunmayalım. Pedri artı almıyor. Bak iki yönde oynasın o. Bu adam mesela gölge santraforda artısı yok ama gölge santrafor diyelim. Bu şekilde bakalım ne yapabileceğiz. Sadece Pedri'nin rolünü değiştirmiş gibi olduk. Hızlı simüle ettik ve 4-1 kazandık ikinci maçı. Yamal 2 gol, Lewandowski bir gol atmış. Inigo Martinez atmış bir tane de. Barcelona'yı yenmek, kendi evinde yenmek bir de o kadar kolay değil Bayern Münih. Bayern Münih bile olsan bazen yenemezsin. Manchester City'de Atletico Madrid elemiş, Arsenal geçmiş, Leverkusen geçmiş. Burada daha skorlar belli olmamış ikinci maçların. Şimdi ben bir ay ilerledim. Nisan'ın birine geldim burada. Hemen Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final rakibimizi öğreneceğiz. Leverkusen olmuş o takımda. Şurada son 16'da mesela durulan Real Madrid Barcelona'yı, Real Madrid Juventus'u yenmiş 4-2. Arda Kenan eşleşmesinde Arda kazanmış. Manchester City Real Madrid geçen senenin de çeyrek finaliydi bu. PSG Aston Villa, Liverpool Arsenal eşleşmeleri. Bakalım yarı finale hangi 4 takım çıkacak? Leverkusen'in ilk deplasman maçına gideceğiz. Ondan önce Copa de España'da yarı finali Las Palmas 6-3 yenmişiz. Hata yapmadan moralli bir şekilde Şampiyonlar Ligi maçımıza deplasmana Almanya'ya gideceğiz. Öf ne uzattım be. Hadi be abi gidelim şu maça artık ya. Şöyle bir Leverkusen'in bir kadrosuna bakalım. Xabi Alonso'nun oynattığı sisteme. Son maçlarında beraberlik almışlar. 5 yıldızlı bir takım, 84 forvet, orta saha 85, defans 83. Kadroları da bu şekilde. Tiki taka oynuyorlarmış. Önemli oyuncularını da görüyorsunuz. Deplasmanda bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz ama bugün Lamine, bak Casado yerine aslında burada De Jong oynatsak. Gerçek hayatta De Jong oynuyordur muhtemelen. Gerçek hayatta değil de. Neyse 3-0 yendik. Lewandowski 2 tane, Pedri de bir tane atmış. Oyunda yani simülasyonda muhtemelen Pedro, Frenkie de Jong oynuyordur. Bir adı aklıma gelmedi. Hatta şöyle de bakalım isterseniz kim oynuyormuş. Casado 18 maçta kalmış. Aynen öyle. Frenkie de Jong oynuyormuş abi, baksanıza. Haydi bakalım şu diğer maça gidelim de bir yarı finale yükselelim artık be. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen varsa sizce Şampiyonlar Ligi'ni hangi takım kazanır? Yorumlara onu da yazabilirsiniz. Real Madrid kazanacağını mı düşünüyorsunuz? Real Madrid demeyin mesela, öyle anlayamayabilirim. Bence Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanır diye yazarsınız daha açıklayıcı olur. Aynı şekilde kadrolarına bir bakayım dedim de değişiklik yok sanırım. İkinci maç evimizde, İspanya'da. Şurada Casado'yu bir daha çıkartalım. Hocam kusura bakma ya. 71 ratingsin, zayıf halkasın, takımın zayıf halkasısın. İkinci maç 2-2 beraber kaldık. Gollerimizi Lewandowski atmış. Onların golünü de birini Boniface, diğerini de Alex Garcia atmış. PSG de Aston Villa'ya yenmiş burada. Ve PSG, Real Madrid, Liverpool. Bu üç takım finale çıkmış. Yarı finale. Bizim rakibimizi öğreneceğiz birazdan. Hatta öğrendik bile.
Rakip Real Madrid abi. Ya niye orada hemen gösteriyorsun? Bak burada gözüktü mesela. Real Madrid yarı finalde ve El Clasico. Finalde olsaydı daha iyi olmaz mıydı ya? Arda Yamal kapışması güzel olabilirdi. Bakacağız finaldeki rakibimiz kim olacak ya da yarı finalden elenebiliriz yani belli olmaz. Umarım elenmeyiz. Videonun amacı hem ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Evet, şimdi Real Madrid maçına geldik. Arda Yamal eşleşmesi yarı finalde kazananı belli olacak. Sizce Arda mı daha iyi yoksa Lamine Yamal mı? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Çok yoruma yazın diyeceğim şey oldu bugün. Aa, Militao yorgun. Carvajal sakat. Arda Güler yedeklerde. Kadro bu şekilde tiki taka oynuyorlarmış. 5 maçta mağlubiyet almamışlar. Evimizde oynuyoruz. Hızlıca simüle ettik ve 3-1 yenildik. Yapma be. Kötü oldu bu. İkinci maç çok büyük sıkıntıya gireceğiz. Umarım ikinci maçı kazanabiliriz ya. Abi 3-1'de yenilmezsin ya. Ben Casado'yu çıkarttım mı? Sanırım çıkartmadım, bak orada onu unutmuş olabilirim. Bu arada Rafinha'yı bir sol kanat yapalım. Abi kesme artık ya. Lütfen Yamal'ı kesme. Baksana 25 maç oynamış Lamine Yamal. Şimdi Real Madrid'in kadrosunu bir kez daha bakıyoruz. Militao sakatlanmış. Adamlar Rashford almış lan kadroya. Arda Güler'i yedekleri bile almamışlar. Siz bekleyin, siz var ya Arda Güler sırf yedekleri bile almadığınız için zaten oynatmıyorsunuz. Neyinize artistlik ya. Cubarsí yerine Araujo diyeceğim. Şuraya da De Jong diyeceğiz. Abi ne olur yenin. Ben burada final oynamak istiyorum. Ne olur yenin bak. Hızlı simüle ediyoruz. 2-2 elendik. Elendik. Yapma be abi ya. Ulan nasıl finale çıkamadık? Şu maç final maçı olmalıydı ha. Ben size bir şey diyeyim mi? Ya ben Rebuild'lerde neden finale çıkıp final maçını oynayıp onu kazanıp ondan sonra bitiremiyorum ya burayı. Geç abi, 10 ayın 10'una geç ya. Bak Real Madrid'de bir lig maçımız varmış. Bunu... Ulan madem yenebiliyordunuz gidin Şampiyonlar Ligi'nde yenseydiniz ya. Haziran'ın 10'una geldik. Şimdi sezon bitti. Ligde 92 puanla 4 puan farklı birinci olmuşuz. Şampiyonuz. Real Madrid puan farkını kapatmış. Bir ara 10 puan fark vardı. Süper Kupayı Real Madrid'de kaybetmişiz. Copa de España'yı kazanıyoruz. 2 kupa. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool kazanmış. 3-4-3. Adam olacaksın Real Madrid. Bizi eleyip öyle finale alamazsın. Avrupa Ligi'ne de bakalım ya. Bunu Tottenham kazanmış. Fenerbahçe yarı final oynamış. Beşiktaş ve Galatasaray'da çeyrek finalde elenmişler. Konferans Ligi'nde Kopenhag kazanmış. Trabzonspor ne alaka oğlum? Niye siz o konferanstasınız ya? Trabzon Chelsea'yi elemiş lan. Oğlum neler olmuş? Başakşehir mesela 27. olmuş. Hedeflerimizi yarı yarıya gerçekleştirdik ya. Böyle bir de en çok gol atan oyuncu Lewandowski 51 gol. Rafinha 26 gol 17 asist. Olmo 17 gol 7 asist. Pedro 14 gol 11 asist yapmış. Yamal az oynamış. Bu adam sağ kanat olduğu için Rafinha onu kesmiş. 11 gol 8 asist yapmış Yamal. Diğer oyuncular da kötü verim yapmış. Ferran Torres oynamış biraz. Yamal'ı kesmiş o sol kanatta. Ligde gol kralıysa Lewandowski olmuş. İkinci Mbappe'nin 28 golü, Vinicius'un da 24 golü var.
Asist kralı Rafinha. Gol yenmeyen maçta Alex Remiro birinci. Courtois ikinci. Barcelona'dan Szczesny var, 6 maçta gol yememiş. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Kalecilerde Raya birinci olmuş. Sommer ikinci. Liverpool'dan Alisson var. Bizden yok. Gol kralı Vini olmuş. Lewandowski 13 gol atmış. Finale çıksaydık Lewandowski burada birinci olurdu. 8 golle Rafinha da 3. olmuş. Dur lan. Luis Diaz 8 gol atmış o da. Asist kralı Salah. Bu videodan bu kadar olsun dostlar. Benim bu videodaki amacım size yeni gelen güncellemeyi göstermekti aslında, canlı puan durumu. FC25 başlamadan önce kariyer fragmanlarında bunu görüyorduk, canlı puan durumu diye. Onu şu anda getirmişler. Bence de mantıklı olanı yapmışlar aslında. Kasım gibi gelmesi gerekiyordu ve o zaman da getirmişler. Ama tabii şöyle bir şey, bizim liglerimiz de olsaydı, Süper Lig'de olsaydı ya da diğer liglerde olsaydı, Süper Lig harici 5 büyük ligi, Portekiz Ligi olsun, Hollanda Ligi olsun, Süper Lig, o liglerde olsaydı gayet iyi olurdu bence. Şu anda bu şekilde, belki güncellemeyle o ligleri de getirebilirler. Siz beğendiniz mi bu güncellemeyi? Yoruma yazabilirsiniz. Bu videodan bu kadardı. Like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.